Yapılır göstereceğim. Bir dakika lan, benim uygulamam neredeydi? Ha, burada. Tamam, şurası geldi. Daha doğru böyle. Şimdi arkadaşlar kafa yapacağız. Kafa. Kafa. Kafa 10 piksel olacak. Ve kafa şuradan resize'ı 10 piksel yapıyorsunuz. Kafa yaparken. Rastgele bir kafa yapacağım mesela. Yapıp geliyorum. Ya böyle bir kafa yapıyorsunuz da. Şimdi export yerine geliyorsunuz. Ben yaparsanız 10 piksel yapıyorsunuz. Buradan kaydede basıyorsunuz. Buna basmazsanız skin olmaz. Bu olmazsa olmazmış. Bir dakika sesi daha açayım da gelsin. Bu sonra buradan çıkıyorsun. Kol yapıyoruz. Doğru yaparım umarım. Yani kolu da istediğin gibi yapıyorsun. Dediğin gibi de yapabilirsin ama benim bir önerim var. İlk önce buraya böyle kapla. Sonra ince bir yeri kol yap. Yani benim önerim o. Yoksa göbek kaslı bir adamın kolu gibi olur. Zayıf karakter yapıyorsan öyle yap bence. Yani mesela şöyle yap, kol yapacaksın. Öyle yani güzel. Hepsine de desen koyarak. Yani böyle güzel oldu. Bu da kol. Müf oldu lan bu. Müf. Mesela şimdi bu kolu da aynı şekilde exportluyoruz. Buna basın. Ben basmayacağım çünkü böyle bir skin yapmayacağım. Asla ama asla. Sonra Melon bilmem neye giriyoruz. Melon bilmem ne. <laughs> Melon bilmem ne. Melon bilmem neye girdik. Ben girince görüş. Şimdi Create New yerine geliyoruz. Buradan yeni hemen yapıyoruz. Buradan da siz ne çizdiyseniz buradan koyuyorsunuz buraya. Orada kaydetme yeri vardı ya, orası çok önemli. Nereye geldim lan ben? Bir dakika, sen ne zaman yapmıştın bunu? Son. Ben mesela bu. Aa, gelmedi. Hı. Bu Thanos Titan'ın kafası bu mesela. Hı.
Buradan da yani nasıl ölünce nasıl gözükeceği. Bu da galiba hitbox'ı. Şuradan da ad koyuyorsun. Şuradan fotoğraf koyuyorsun. Çok çok komik bir fotoğraf koyabilirim. Bunu koymak istiyorum. Lütfen. Yok mu? Ya, niye koymuyorum ben? Sandbox yaptı ki o. Bilmiyorum oğlum, ben nereye geldim ta lan? Öyle eski hesaplara geldim. Ben TV 80 bilmem neydi. Oğlum bu hesabım çok eskiydi lan. Ay ben. Oğlum şu fotoğraf bunu benden çaldı mı acaba? Neyse. Şimdi hangi fotoğrafı koysam? <laughs> Buldum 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 Hulk. Neyse, böyle karakter yapıyorsunuz. Buradan insan mı olacağını, saplanan kılıç silah mı olacağını, sıkılan silah mı olacağını, eşya mı olacağını, bomba mı olacağını, yani bomba ya da tuzak. Bu odada yani bilmem. Ne bilmem. Ama burada da gözü kapanınca göz kırpması falan da burada 8 golf bilmem ne var. Bir dakika lan. Renk kodu hala o mu? 2000. Mavi mi oluyor şimdi? Neyse. Böyle karakter yapılıyor işte.